Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün buradaki gibi bu yüzen botoların duvarı nasıl alınır onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar bu arada her videoda söylüyorum. Gerçek sesimi asla paylaşmıyorum. Sesim efektli, bir de adımı kodumu gösteriyorum her videoda genelde. Unuttuğum da oluyor bazen. Simo seksen dokuz on yirmi üç arkadaşlar ve beni Youni'de takip ederseniz çok mutlu olurum. Ayrıca tabii ki YouTube'da da takip edin. E, çünkü YouTube'da da beş K olup kreatör olmak istiyorum. Kreatör başvurusu yapıp kreatör olmak istiyorum. Bu aralar çünkü herkes kreatör olmaya başladı. Neyse e, asıl konuya geçelim. Evet, bu yüzen botoların duvarı nasıl alınır? Evet, herhangi her eve bu arada olabilir. E, isterseniz başka bir evde de gösterebilirim. E, giriyorsunuz, evinizi düzenliyorsunuz. E, nerede? Duvarlar kısmına girip giriyorsunuz. Duvarlardan burada bir sürü duvarımız var. Bu arada size bunu nasıl ve bu arada ilk gösterim arkadaşlar. İlk kez ben bunu bir videoda gösteriyorum. Ve belki bilmeyenleriniz var, gösteriyorum. Benden belki gösteren olursa C D versin ya da vermesine gerek yok istiyoruz. Bu arada bunun hikayesi, ben arkadaşımın duvarında bunu gördüm ve nereden buldun dedim. O da en sonda dedi ve ben de en sona gidip baktığımda en sona ben aldığım için gözükmüyor. Bunun hemen yanında arkadaşlar. Bakın bu da bu da şu şekilde arkadaşlar. Mesela buraya yapıyoruz. Aynı şekilde boto yerine bu, bu yüzüyor arkadaşlar. Tabii ki botoyu gösteriyorum. Aynı zamanda ikisini de göstermiş oldum. Bulmak istediğiniz bazı keropin var mesela. Bayağı büyük ihtimalle sonlara bazen gelmeye, gelmemiş olabilirsiniz. Bayağı şeyler var arkadaşlar. Bakın. Bakınız burada bunlar falan var. Bir sürü şey var. En sonunda şu geminin yanında hemen bunun yanında on elmasa satılıyor. Alabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Ya da görüşürüz demeyeyim. Ee, videoda şöyle e, beş K olunca büyük dev çekilişler gelecek arkadaşlar. O yüzden beni hızlıca beş K yapar mısınız? İçerik üretiyorum ve emeğimin karşılığını almıyorum. Hiçbir şekilde keşfete çıkmıyorum. Keşfet, çık, keşfete çıkmam için lütfen beni bana biraz yorum yapar mısınız diyorum. Yaparsanız ben de keşfete çıkacağım. Benim sevilmeye hakkım yok mu? Benim güzel bir YouTuber olmaya hakkım yok mu arkadaşlar yani? Görüşürüz.